Neydi bu bizim delikanlı? Me- Melih buydu.
Evet.
Abi şöyle yanına geçin istersen hep beraber çekin.
Enkaz sonrası yetmiş kaç saat kaldılar?
Havva. Bir çıkın oradan.
Kaç saat sonra çıktılar?
altmış sekizinci saatte altmış sekizinci saatte ulaştık seslerine, yetmiş sekizinci saatte çıkardık çok şükür. Melih, hatırladın mı beni? Ama benim sana bir elbise sözüm vardı ikinize de. Teyzen alacak onu. Tamam mı?
Evet.
Bu da diğeri. Delikanlı. Delikanlı, hatırladın mı beni?
Bütün emekler.
Gölgeyle geldi, konuşmuştuk. Size bir elbise sözü vermiştik. Teyzen alacak bizim adımız artık, tamam mı? Yengen alacak artık, tamam mı? Sürekli senden haber götürdüm yengene. Seni soruyor dedim. Ablam tekrar geçmiş olsun. Senin dualarına uyduk inşallah biz de.
Yenge ekip bu. Bütün emekler bunların.
Yok, hatırlıyoruz. Çok görüştük enkazın altında. Sürekli görüştük orada.
Ya karanlık ya, belki ondan dolayı.
Yok, ışık, ışık tuttuk sürekli.
Geçmiş olsun.
Bu arkadaşlar da tekrar. Diğer ekip arkadaşlarımın tamamının selamı var. Toplam e, otuz kişiydik senin başında. otuz kişiydik. Sizden de Allah razı olsun. Amin. Senden de Allah razı olsun.
Yenge ilk sesinizi duyan abim buydu.
Gidiyorduk. Son dakika vurdun sen.
Son dakika duydu bu abi.
Son dakika, son saniyede vurdun ha, bu gördü.
Dört, dört, dört defa seslendik. Dördüncüde anca senden cevap aldık.
Ondan